Bugün size ut sapındaki notaları göstermek istiyorum. Malum bildiğiniz üzere ut perdesiz bir alet. Yani saz, gitar gibi perdeleri yok. O yüzden sesleri bulmakta biraz zorlanabilirsiniz yeni başlayanlar için. O yüzden ben gördüğünüz gibi utun sapına bir kağıt koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçaya da böldüm. Yalnız bölmelerde üsttekiler biraz daha geniş, aşağı doğru gittikçe birer, ikişer milim küçülteceğiz. Çünkü tel boyu kısaldığı için o aralıklar da kısalıyor. Şimdi efendim burada gördüğünüz bir aralık yarım ses, iki aralık tam ses, bir aralık yarım ses, iki aralık tam ses diye gidiyor. Yani şimdi şu Si telinde şu do ise do diyez ya da re bemol re. Yarım ses gidiyor. Mesela la teli la, si, şurası si bemol, şurası si bemol 1, si bemol 2. Şurası do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Şimdi si telinden aşağı doğru iniyoruz. Si teline birinci, yani ikinci tele, si teline birinci parmağımızı bastığımızda do. Do, re, mi, fa, sol. Kağıt koyduğum için biraz telde gıcırdama var. Onun için kusura bakmayın. Bu bir gamdı. Şimdi bir gam incesini çalacağız. Yani bir gam incesi derken ince do'yu bulacağız. O yüzden kalın do'dan başlıyoruz. İkinci do'yu bulduk, ince do'yu. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Bir kez daha. Bakın burada da bir do var. O halde kaç tane do'muz var? Do 1, do 2, do 3. 3 tane do var. Yani yaklaşık ut yanılmıyorsam 3,5 oktavlık bir alet. 3 tane do bulunuyor. Do 1, do 2, do 3. Her biri birer gam ince. Tekrar baştan aşağı kadar iniyorum. Kolay gelsin, başarılar.